Ay ne heyecanlı bir röportaj olacak bu Çağlar ya.
<chuckles>
Yıllar sonra e, ilk defa aslında bu kadar heyecanlı bir röportaj yapacağım. Çünkü üniversiteden arkadaşımla birlikteyim.
Hadi dur, öyle öyle deme. Evet.
E, güzel hayaller kuruyorduk aslında İstanbul'la ilgili. Bugün sanki onları biraz gerçekleştirmişiz ki karşılıklı efendime söyleyeyim bir söyleşi yapmak için bir aradayız.
Evet. Hakikaten çok ilginç yani. Biz seninle doksan yedide mi tanıştık?
doksan sekiz.
doksan sekiz Eskişehir Turizm.
doksan sekizde Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde.
Aynen.
Eskişehir'in yaşamındaki yeri, üniversitenin yaşamındaki yeri nedir dönüp baktığın zaman?
Ya çok büyük bir, eee, sıçrama dönemi oldu benim için. Çünkü doğup büyüdüğüm Merzifon'da tiyatro yapmaya çalışıyordum ama, eee, Eskişehir, eee, amatör tiyatro ve dolayısıyla daha sonrasında profesyonel tiyatroya geçişte benim için, eee, çok verimli bir, eee, şehir oldu. Hem üniversite şehri olması, üniversitenin içinde bir sürü imkânı olması ve bu imkânları da, eee, değerlendirme şansımız olması sebebiyle, eee, benim için çok önemli, değerli bir, eee, şehir.
Zaten ilgin vardı tiyatroya. Hiç düşünmedin mi tiyatro mu okusam üniversitede diye? Niye turizmi seçtin?
Eee, düşündüm. İlk yıl doksan altı yılında William Shakespeare'in Julius Caesar oyununu oynadık. Kulakları çınlasın, Tolga Evren yönetmişti. Oyunu oynadık ve, eee, işte konservatuvardan hocalar, abiler falan geldiler. Oğlum sen gayet iyisin, niye işte bir gir denesene falan, eee, dediler. Ben de böyle bir gaza geldim. Gittim form aldım. Üniversiteye tekrar girmeyi...
Oo.
Bu, konuşmadık değil mi? Bundan haberin yoktu değil mi senin?
Bundan haberim yok, hayır.
Gittim ben form aldım. Eee, işte konservatuvar hazırlık için abilerle konuştum. Hazırlayacaklar beni falan. Babamı aradım. Dedim baba böyle böyle ben işte okulu bırakacağım, konservatuvara gideceğim. Öyle bir şey yok dedi tabii. Eee, orada o telefon.
Bitir önce bir. Dur. Şimdi bu üniversitedeydin sen bunu olduğunda. Öncesinde hiç düşünmedin mi konservatuvara gideyim diye? Siz girdin mi o zaman?
Eee, cesaret edemedim.
Ha. Sınavlara da girmedin.
Eee, çünkü ya öyle bir bilgim yoktu ki yani o konservatuvara girenler ulvi, ulvi insanlar. Yani bizim haricimizdeki insanlar. Onlar müthiş, aynen öyle, müthiş Türkçe konuşan, işte, eee, antik Yunan Roma tarihini, eee, bilen, bütün, eee, mitolojiyi, eee, yalamış yutmuş, bunları bilen insanlar ve ben de naçizane Merzifon'da doğmuş, işte öğretmen anne babanın bir çocuğu olarak daha mütevazi, turizm otel işletmeciliği, belki tıp, belki avukatlık, hani daha, eee, olabilecek, yani kendi sınırlarımı zorlayabileceğim şeylerin onlar olduğunu, eee, düşünüyordum.
Bize nasip olur mu ki?
Yani çok çok çok, eee, korkakça da böyle kendi halimce de tiyatro yapmak istiyordum. Yani o bir şeydi. Eee, top oynamak, futbol oynamak gibi, basketbol oynamak gibi bir şeydi.
Hmm. Zevk aldın.
Hani aynen öyle yani işte bir, biri görecek de vay çok iyisin sen gel diyecek diye belki hayallerim vardı.
Hı hı.
Keşke tiyatrocu olsaydım, keşke konservatuvar okusaydım ama o o kadar, eee, imkansız ve uzakta bir şeydi ki. Orada inandığınız bir şey var, o bilmiyorum tanrısal bir şey mi, dürtü mü, eee, Sizin o olmanız için bütün evren gayret ediyor. Sizin de sadece bu sinyali görüp devam etmeniz gerekiyor galiba.
Hmm. O evren şeyde yardım etmedi mi? Baba ben tekrar sınava gireceğim, bırakıyorum bu turizmi.
Babamın evreni daha geniş galiba, daha büyük, daha güçlüydü.
<laughs> Onun evreni, <laughs> onun evreni baskın gelmiş.
<chuckles> Onun aurası biraz daha, evet, maddi kaynak çünkü o dönem.
Neymiş ilk soru haydi.
Başlıyorum. <clears throat> İlk soru matematik işçi problemi.
İşçi problemi çok güzel. Ben acayip aşinayımdır. Çok güzel. Neymiş işçi problemi?
on işçinin otuz günde yaptığı bir işi bir işçiden bir günde yapması isteniyorsa o işçi çoluğuna, çocuğuna, eşine, dostuna nasıl vakit ayırır?
Lan nasıl işçi problemi lan bu?
Ben bir de son sınıfta tekrar okulu bırakmaya, eee, çalıştım turizmde.
Ay onu hatırlıyorum sanki. Evet evet.
<chuckles> Yani çünkü şu <chuckles>
Gene bir babanın <laughs> evrenine baba bir dakika ya artık diye.
Şöyle bir şey oldu. Konservatuvarla bir, eee, bölümün, fakültenin futbol maçı vardı. Ben de oraya gittim ve çok eğleniyorlardı. Dedim ki ya benim gerçekten olmak istediğim, eee, şey bu. Hani seviyorum o futbol oynarken de eğlenmeyi. Emm, ne bileyim, televizyon izlerken de şakalaşıp eğlenmeyi seviyorum. Dedim ki baba bak ben okulu bitirirsem turizmi, konservatuvara hiçbir zaman giremeyeceğim. Çünkü askerlik var, ikinci bir üniversiteyi okuyamıyordum.
Hmm, yaş geçiyor.
Şu anda değişti mi, değişti mi bilmiyorum. Aynen öyle yani yirmi iki bitiyordu, işte askere gitmem gerekiyordu falan. Dedi ki oğlum yani tamam okulu bitir ne istiyorsan ama benim sana sağlayabileceğim şey bu. Yani ben de şu anda benim oğlum böyle bir şeyle gelse galiba babamın yaptığı gibi yaparım. Yani zor. Ee, onlar seni bir yaşa getiriyorlar. Sonra artık senin bir şeyler yapman gerekiyor. Bu kararları da artık kendin vereceksin. Eğer oyuncu olmak istiyorsam, o zaman öyle düşünmüştüm. Bunun başka bir yolu da vardır.
Yani ben bu işin emrine amadeyim.
Tabii öyle olacak Mesut. Biz işimizi sokakta bulmadık. Kuttikli olmak bir ayrıcalıktır. Bizim işimizi ne doktorlar, ne mühendisler istedi de hey, biz vermedik.
Ha.
Ben bu işten artık para kazanıyorum de, demen çok vakit aldı mı İstanbul'a geldikten sonra? Yani e, bir takım işlerde çalıştın ama oyunculuk olana kadar istemediğin, yapmak istemediğin işler de oldu mu mesela?
Ya ilk yıl geldim, kurs bitti. Çok zor bir dört beş ay geçti yazın. Hiçbir şey yok. Okul bitti ve bitti, her şey bitti yani. Hani durdum.
Kimseyi tanımıyorsun.
Aynen öyle. Evdekiler de artık bir şey, hani yirmi üç yirmi dört yaşındayım. Bir şey bekliyorlar.
O yaz, eee, İstanbul'daki hemen hemen bütün otelleri, eee, gezdim ama çok düşük, eee, fiyatlarla, eee, karşılaştım. Çünkü benim evim Maltepe'deydi, ablamlar. Gideceğim yerler karşıdaki oteller. Yol parasının zaten yarısı, eee, gidecekti. Bir taraftan da tam zamanlı olacağı için tiyatro hayatından çıkacaktı. Sonra bir sigorta şirketine, eee, girmeye, eee, karar verdim. Mülakatları da geçtim. Sonra mülakatların sonrasında bir arkadaşım dedi ki yedi numara dizisinden bölüm oyuncusu arıyorlar. Ondan iki üç hafta önce gittik. Bizi çok sevdiler. Dediler ki tiyatromuz var. Oradan bir erkek arkadaşımız ayrıldı. Bir oyuncuya ihtiyacımız var. Biz gittik seçmelere. Beni seçtiler, beğendiler. Ondan sonra tam bu sigorta işi <laughs> başlayacakken biz yedi numarada arada, eee, sana yer vereceğiz. Dublaj, eee, ihtimalin, şansın var. Aa ne güzel, tamam canıma minnet. Çünkü benim, eee, paradan ziyade bir yere ihtiyacım var.
Neymiş be kem gözlüymüşüm? Neymiş nazarım dağıyormuş? Külliyem yalan.
Bir abimiz var. Ali Visalettin Hazinedaroğlu. Kırtasiye dükkanı var. Onun elemanı ayrıldı. Ben de boşum. Abi dedim geleyim ben. Eee, gittim günlük bir yevmiyeye. iki üç hafta onun yanında çalıştım. İlaç gibi gelmişti o. Ondan sonra bir iş oldu ve devam ettim. Ki o zaman yedi numara dizisi vardı, Ters Köşe dizisi olmuştu, Ruhsar olmuştu, tiyatrolar vardı. Ee, hem onun ihtiyacı vardı hem benim ihtiyacım vardı. Zaten yani <laughs> abim yani o anlamda bedava da gider çalışırsın ama, e, bu tip şeyler, bu tip, e, ben hiç ne gocunuyorum, e, ne utanıyorum. Yani çünkü dediğim gibi benim amacım belli. Yani benim direnmeye, durmaya, tutunmaya ihtiyacım var. Bu anlamda da, e, lojistik olarak, maddi anlamda destek alabileceğim her şeyi çalışarak emeğimle kazanabilirim. Bunu görmek de, e, şu anda da aynı şey. İçime sinen işleri, e, yapmamı, e, sağladı. Onun haricinde ekstra yazları turizm okurken işte garsonluk yaptım, animasyon yaptım, muhasebede çalıştım, staj.
Muhasebede.
Evet.
Şu an işine yarıyor mu?
Ee, her şey, her şey yarıyor.
Kazançları. Her şey bir, bir işe yarıyor değil mi?
Oyunculukta her şey, vallahi her şey.
Topladığın sepette.
Çünkü bir muhasebeciyi de oynuyorum işte skeçlerde ya da herhangi bir yerde.
Ay çok güzelmiş keşke. Keşke benim olsa.